Merhaba arkadaşlar, ben Tunç Timuçin Takak, İstanbul Kent Üniversitesi Halk Sağlığı Hemşireliğinde yüksek lisans yapmaktayım. Ayrıca bir kamu hastanesinde genel yoğun bakım sorumlu hemşireliği görevindeyim. Bugün Özlem arkadaşımızla size tüberküloz hakkında bilgi vereceğiz.
Merhaba, ben Özlem Bedir. İstanbul Kent Üniversitesi Halk Sağlığı Hemşireliği Yüksek Lisans öğrencisiyim. İstanbul İl Sağlık Müdürlüğü'nde hemşire olarak çalışmaktayım. Önemli bir halk sağlığı sorunu olan tüberkülozdan bahsedeceğiz.
Tüberküloz hastalığı nedir? Bulaşıcılığı nedir? Onlardan biraz kısaca bahsedelim.
Tüberküloz yani verem solunum yoluyla bulaşan bir hastalıktır. Başta akciğerler olmak üzere tüm doku ve organlarımız tutabilir.
Peki bu halk sağlığı sorunu hala devam etmekte mi? Dünyada ve Türkiye'de nedir son durum?
Evet, tüberküloz dünyada ve ülkemizde hala önemli bir halk sağlığı sorunu olmaya devam etmekte. iki bin yirmi iki yılında ülkemizde tüberküloz hasta sayısı oldukça fazladır. Dünyada her yıl yaklaşık on milyon tüberküloz hastası tanısı almakta ve bir nokta üç milyon kişi tüberkülozdan ölmektedir.
Tüberküloz hastalığı nasıl bulaşır?
Tüberküloz hiç tedavi görmeyen veya düzenli tedavi almayan hastaların öksürme, hapşurma veya konuşma esnasında tüberküloz mikrobunu havaya bulaşması ile tüberküloz mikrobu güneş görmeyen ve iyi havalanmayan yerlerde saatlerce kalabilir. Bir kişi tüberküloz bakterisini soluduğunda vücuda girer ve akciğerlere yerleşir. Akciğerlerden kan yoluyla diğer e, beyin, omurga gibi tüm organlarımıza geçebilir.
Tüberkülozun belirtileri nelerdir?
Tüberküloz hastalığının belirtileri tüberküloz mikrobunun nereye yerleştiğine bağlıdır. Tüberküloz genellikle akciğerlerde görülür. Akciğer tüberkülozunun belirtileri ise iki haftadan uzun süren ateş, gece terlemesi, balgam, e, iştahsızlık ve kilo kaybı gibi belirtileriniz varsa mutlaka bir hekime başvurmalısınız.
Peki bu hastalığa yakalanma riski yüksek olan kişiler kimlerdir?
Tedavi görmeyen hastalarla aynı evde yaşayanlar, beş yaşından küçük kişiler, H I V AIDS hastalığı olanlar, şeker hastalığı olanlar, immün yetmez hastalığı olanlar, düşük vücut ağırlığı olan kişiler diğer kişilere göre daha yüksek risk altındadır.
Tanısı hangi tetkikler kullanılıyor? Tanısı nasıl konulmakta?
Tüberküloz hastalığının tanısında en önemli e, tanı yöntemi balgam muayenesidir. Tüberküloz şüphesi olduğunda mutlaka kişiden balgam numunesi alınmalıdır. Bir diğer tanı yöntemi ise röntgen filmidir.
Peki tüberküloz e, bakterisinin vücudumuzda olup olmadığını nasıl öğreniyoruz?
Tunç Bey, e, tüberkülon deri testi dediğimiz P P D adlı bir test var. Bu testle vücudumuza tüberküloz mikrobu alıp almadığımızı öğrenebiliriz. Bu test kişinin kolunun iç yüzüne, e, cilt altına bir miktar B C G enjekte edilip kırk sekiz yetmiş iki saat sonra ölçümü yapılır ve böylelikle vücudumuzda tüberküloz mikrobu olup olmadığını öğrenebiliriz.
Peki tüberküloz hastalığının tedavisi var mıdır?
Tüberküloz hastalığı önlenebilir ve tedavi edilebilir bir hastalıktır. İlaçlar düzenli kullanıldığında etkili ve başarılı bir tedavi elde edilebilir.
Ülkemizde tüberküloz tedavisi ücretsizdir. Tüberküloz hastalarının takip ve tedavilerini verem savaş dispanserleri yürütmektedir. Ee, İstanbul ilinde yirmi sekiz adet verem savaş dispanseri bulunmaktadır. Ee, akciğer tüberkülozu genellikle altı ay sürmekte ve dirençli tüberküloz da yirmi dört aya kadar uzayabilmektedir. Tüberküloz hastaları ile ilgili tüberküloz tedavi başladıktan sonra ikinci, üçüncü haftada bulaştırıcılığı yok olur. Tüberküloz hastalığı doğrudan gözetimli tedavi ile tedavi edilir. Yani tüm tedavi sürecinde ilaçların sağlık personeli gözetiminde içilmesi gerekmektedir. Her gün sağlık kuruluşuna gelemeyen kişiler için ise e, ilacını içtiği anda canlı olarak sağlık çalışanını araması veya ilacını içerken video kaydını çekip sağlık çalışanına göndermesi gerekmektedir. Tüberküloz hastaları doğrudan gözetimli tedavi için etkin bir tedavi yöntemidir.
Aşısı var mıdır tüberkülozun?
Tüberküloz hastalığından korunmada B C G aşısı vardır. Doğumdan iki ay sonra bebekleri A S M'lerde, aile sağlığı merkezlerinde ücretsiz olarak B C G aşısı yapılmaktadır.
Peki tüberküloz hastaları e, çevresindeki insanları nasıl koru- korumalıdır?
Yaşanılan ortamları havalandırarak havadaki mikropları azaltabiliriz ve bulaş riskini düşürebiliriz. Biraz önce de bahsettiğim gibi tüberküloz hastalığı solunum yolu ile bulaşan bir hastalıktır. Bu nedenle tüberküloz hastaları bulaştırıcı oldukları dönemde mutlaka cerrahi maske takmalıdırlar.
Peki ortamda tüberküloz hastası varsa bizler nasıl kendimizi korumalıyız?
Yakın çevremizde tüberküloz hastalığı saptanırsa en yakın verem savaş dispanserine giderek tüberküloz temaslı taraması olabilir. Temaslı taraması kapsamında verem savaş dispanserlerinde kişiye akciğer filmi ve P P D testi yapılır. Bunların sonucuna göre koruyucu ilaç tedavisi başlanır ve tüberküloz hastalığından korunabiliriz.
Son olarak söylemek istediğiniz bir şeyler var mı tüberküloz hakkında?
Tunç Bey, bir halk sağlıkçı olarak tüberkülozdan korunmak için bebeklerimize mutlaka B C G yani verem aşısı yapılmalıdır diyorum ve tüberküloz hastalarının düzenli ve dengeli beslenmeli, e, mutlaka bulaştırıcı olduğu dönemde maske takmalıdırlar diyorum. Ve son olarak videoyu çekmemizde bize destek olan hocamız Doçent Doktor Seher Yurt'a ve İstanbul Kent Üniversitesi Halkla İlişkiler ve Reklamcılık Bölümüne teşekkür ederiz.